Merhaba. Bu videoda alkenlerin adlandırmasını işleyeceğiz. Ee, alkenlerin I U P A C adlandırmasını yapacağız. Hemen başlayalım. Alkenlerin adlandırılması. Evet. Alkenlerin adlandırmasını I U P A C kurallarına göre yapıyoruz. Ee, Uluslararası Kuramsal ve Şeysel Kimya Birliği falan filan işte. Hemen kuralları işleyelim. Birinci kuralımız ikili bağ içeren en uzun karbon zinciri seçilir. Şimdi alkanlarla aynı mantık fakat burada şöyle bir şartımız var. En uzun karbon zincirini seçerken ikili bağ kapsadığına dikkat etmemiz gerekiyor. Yani ikili bağ kapsamayan en uzun zincir bile olsa onu seçmemeliyiz. Seçemeyiz. Yani en uzun zincirimizde ikili bağ olacak. Ana zincire numara verme işlemi ikili bağa göre yapılır. İkili bağ hangi uca yakınsa numara verme işlemine o uçtan başlanır. Yani şurada gördüğümüz gibi ikili bağ şu uçlara yakın olduğundan bir diye buradan başlamışız. Çünkü ikili bağ şuna yakın. Buradan da bir diye buradan başlamışız. Çünkü şuradan başlasaydık bir, iki, üç, dört, beş deseydik daha uzak kalıyordu. Gördüğünüz gibi ikili bağ burada üç dört arasındayken burada dört beş arasında. O yüzden olmuyor. Ya mantıken ikili bağ en yakın uçtan başlayacağız. Şimdi ikili bağ her uca eşit mesafede ise önce dallanma sonra alfabetik önceliğe bakacağız. Yani şöyle diyeceğiz. Diyelim ki eğer ikili bağ her uca yakın. Mesela buradan da gittiğimde bir, iki, üç, dört oluyor. O zaman bakacaksın dallanma e, nerede, nereye yakın. O zaman önce dallanmayı seçeceksin. Fakat yaptın yine, baktın, e, buradan numaralandırdım bir, iki, üç diye gidiyor. E, buradan numaralandırdım bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Yine aynı şey. Yani ikili bağ yine aynı konumda. E, dallanmaya baktın. E, dallanma da birinde üçte, diğerinde de üçte. Biri iki üçte, diğerinde de iki üçte. O zaman alfabetik önceliğe bakacaksın. Brom B ile başlıyor. Metil M ile başlıyor. B M'den önce geldiği için broma yakın olan uçtan başlıyorum. Dördüncü kuralımız ise bileşikteki yan grupları adlandırma işlemi alkanlardaki kurallara göre yapılır. Yan grupların adları yazıldıktan sonra ikili bağın bulunduğu karbon atomu numarası yazılır ve ana zincirdeki karbon atomuna eşit karbonu alkanın adının sonundaki an eki yerine burada en eki önemli, en eki getirilir. Yani alkanın sonundaki anı atıp en getiriyoruz. Mantık olarak şöyle düşünebiliriz. Burada gördüğün gibi mesela buradan başlamışız. biri göstermişim. Bu bir ikili bağın olduğu yeri gösteriyor. İkili bağın bağlı olduğu karbon atomunu gösteriyor. Kaçıncı karbondur? Sonuna da en getirmişiz. Yani normalde alkan olsaydı biz buna butan derdik. Ve biri söylemezdik çünkü alkanlarda çiftli bağ yok. Burada çiftli bağı da belirtmemiz gerekiyor. İkili bağı da belirtmemiz gerekiyor. Burada da aynı mevzu üstteki molekül. Hani anlattım neden buradan başladığımızı, soldan sağa gittiğimizi. Burada da aynı şekilde önce iki bromo diyoruz.
Ee, yan grupların adını yazacağız önce. iki bromo diyoruz. Bromun bağlı olduğu karbon atomu belirttik. Sonra üç metil diyoruz. Çünkü brom metilden önce geliyor ve üç metilin bağlı olduğu karbon atomu. Sonra iki diyoruz. Çünkü ikili bağ ikinci karbon atomuna bağlı. Sonra en getiriyoruz. Mantık olarak bu. Şöyle diyor. iki ve üç karbonlu alkenlerde ikili bağın yerini belirtmeye gerek yoktur. Çünkü nerede olacak? Hani hadi şuna bir propen dedin. E bunun diğer türlü hali şöyle olur. E peki bir fark yok ki. E burada da birden başladın. Şuraya bir dedin. <laughs> Bu yine bu da bir propen oldu. Yani aynı halt. Zaten etende nereye koyacaksın? Yani bu yüzden bunları da belirtmeye çok gerek yok yani. Birden fazla ikili bağ var ise her bir ikili bağın yeri belirtilir önce. Tamam mı? Sonra en ekinden sonra ikili bağ sayısı kadar ön ek getiriyoruz. Dien. iki tane varsa dien. üç tane varsa trien. dört tane varsa tetra. İen diye söylüyoruz. Mesela burada örnek olarak e, aynen şuradaki örneği göstermiş bize. E, numaralandırmışız. Bu üçten başlamışız. Sağdan sola gideceğiz. bir, iki, üç. iki e, nolu karbon atomuna bir tane metil bağlı. O yüzden iki metil belirtmişim. bir nolu karbon atomunda bir tane ikili bağ var. Bir de üç nolu karbon atomunda bir tane ikili bağ var. O yüzden bir, üç diyorum. Sonra penta beş karbonu çünkü iki tane ikili bağ olduğu için dien. Burada da numaralandırmayı başlamışım. bir, üç, dört, beş, altı, bir, üç, beş, hexa, trien. bir nolu karbon atomunda ikili bağ, üç nolu karbon atomunda ikili bağ, beş nolu karbon atomunda ikili bağ. Sonra hexa çünkü altı karbonlu bir bileşik. Sonra trien. Trien dememin sebebi üç tane ikili bağ olması. Alkenlerin bir tane hidrojen eksik haline alkenil denir. Bunu alkanlardan biliyoruz. Evet, alkanlardan bir tane hidrojen çıkarılırsa biz buna alkil grubu diyorduk. Şimdi alkenlerin bir tane hidrojen eksik haline ise alkenil diyoruz. Tamamdır. Kurallarımız bu kadar. Şimdi bir şu üç bileşiği adlandıralım. Şimdi şu bileşik için A şıkkına bir bakıyorum. Şu, e, en uzun, önce en uzun zinciri seçeceğim. Ama hangi en uzun zincir? İkili bağ içeren en uzun zincir. Şöyle bir bakıyorum. Şu galiba ikili bağ içeren en uzun zincir. Önce ikili bağ en yakın uçtan başlıyorum numaralandırmaya. bir, iki, üç diye gidiyorum. dört, beş. Diğer taraftan başlasaydım üç nolu karbon atomuna geliyordu ikili bağ. Burada ikiye geldi. O yüzden daha öncelikli. Bakıyorum üç nolu karbon atomuna bir tane metil, dört nolu karbon atomuna bir tane metil. Hemen yazıyorum. iki, dört dimetil.
iki B pardon iki pentan. Çünkü bu beş karbonlu. iki penten. Aynen. iki nolu karbon atomunda bir tane metil, dört nolu karbon atomunda bir tane metil, iki dört dimetil, iki penten. iki de iki nolu karbon atomundaki çift bağ yüzünden. Diğer moleküle geçelim. En uzun zinciri seçeceğim fakat ikili bağ içeren. Hemen şöyle bir kavradım, seçtim. bir, iki, üç, dört, beş diye yazdım. Hemen adlandırıyorum. dört bromo, üç M, düzgün yazayım. üç metil, bir penten. Hemen şunu yapayım bu defada. En uzun zincirim ikili bağ içeren seçtim şöyle. Sonra numaralandırma yapacağım. Şuradan gidersem bir, iki, üç, dört ve beş oluyor. Yani bir tane dörtte oluyor, bir tane ikide oluyor. Şuradan gidersem bir, iki, üç, dörtte oluyor. Yine ikide oluyor, yine dörtte oluyor. Şurada gördüğünüz gibi. He, o zaman fark yok. O zaman dallanmaya en yakın uçtan başlayalım. Hmm, şuradan baktığım zaman şurada üç nolu karbon atomuna şu metil bağlanmış oluyor. Burada ise dört noluya bağlı. O zaman soldan sağa gideceğim. Hemen silelim. Ana zincirimi yine seçiyorum. Şöyle diyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen yazıyorum. iki, pardon, üç metil, iki, dört, di penten. Bu da bu kadar. Bu videoda buraya kadar. Ee, sonraki videoda alkenlerin özelliklerinden, biraz tepkimelerinden bahsedeceğim. Sonra izomerliğinden vesaire bahsedip bitireceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz.